Merhabalar Boğa Burcu arkadaşlarım. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bakalım sizler ne bilmeniz gerekiyor diye şöyle bir açılım yapacağız. Bunlar genel açılımlardır arkadaşlar. Yani eğer bir Boğa burcuysanız ne bilmeniz gerekiyor? Şöyle hep birlikte bir bakalım. Hani bazen bir cümle ararız evrenden. Hani deriz böyle biri gelsin bir şey söylesin. Hayatımızda bir çıkmaz vardır, bir kısır döngü vardır. Hani deriz birisi gelsin bize hani böyle bir sihirli değnek değdirsin, aradığım cevabı versin. Belki bu çektiğim videolar da sizin hayatınızda bilmeniz gereken şeyler olduğu için arkadaşlar, o yüzden böyle videolar çekiyorum. Hani ne bilmeniz gerekiyor diye. Umarım işinize yarar. Bir bakalım Boğa burcu arkadaşlarım neler bilmeniz gerekiyormuş. Aradığınız cevaplar belki buradadır. Çünkü evren sürekli bize işaretler gönderir ve bu işaretleri takip ettiğimiz zaman çok güzel yerlere geliriz. O yüzden bu tarot olsun, astroloji olsun çok değerli ilimlerdir arkadaşlar. Aradığımız sorulara cevaplar çok net bir şekilde gelir. Bizler de şöyle hep birlikte bir bakalım neler olacak. Kartlar neler söylüyor Boğa burcu arkadaşlarım için. Bakalım neyi bilmeniz gerekiyormuş. Şöyle bir genel enerjilerden bakacağım. Şimdi Boğa burcu arkadaşlarım neyi bilmeniz gerekiyor diye şöyle bir baktığım zaman sizler kendi özgürlüğünüze dair kararlar vermek istiyorsunuz. Şu anda birileri sizin arkanızdan işler çeviriyor ve bunların çevirmiş olduğu işler sizin özgürlüğünüzü kısıtlıyor. Çünkü sizler özgür yaşamak istiyorsunuz, kendi kendinize karar vermek istiyorsunuz, dış etkenlerden bağımsız olmak, tamamıyla kendi özgür iradenizle kararlar alıp kararlar vermek istiyorsunuz. Ama burada baktığım zaman sizin yolunuza taş koyan, sizin aldığınız kararlarda böyle sizin hani destek değil de size köstek olan birileri var. Bir tane sizi çekemeyen birisi var özellikle ve bu sizin çok yakınınızda. Yani o kadar yakın ki yani sizin arkanızdan o kadar işler çeviriyor. Belki burnunuzun dibinde ama göremiyor olabilirsiniz. Çünkü sizler burada biraz canınız sıkkın, moraliniz bozuk, kendi içinize kapanmışsınız. Kendi içinize kapandığınız için hayatınızda belli başlı yıkımlar yaşamışsınız. Maddi manevi çok kayıplar veriyorsunuz. Yani biri fena halde sizin yolunuza taş koyup canınızı sıkmış. Yani hayatınızdaki bir insan, bu partner olabilir, aileden biri olabilir, arkadaşınız olabilir.
İş arkadaşınız olabilir, iş yerinden birileri olabilir. Bu kara kedinin sizin yolunuza taş koyması sebebiyle maddiyatta, maneviyatta çok kayıplar vermişsiniz. Belki de hayatınızdaki bir partner olabilir bu. Ama fena halde canınızı sıkıyor ve sizi gitmek istediğiniz yoldan sürekli geri plana atıyor. Yani siz bir yola çıkıyorsunuz, bir adım atıyorsunuz. Bu kara kedi geliyor, hop bütün planlarınızın içine ediyor. Ondan sonra diyorsunuz niye böyle, niye hayat zor, niye şöyle. Hayat zor değil, sadece bu kara kedi gelip sizin hayatınızın ortasına yerleşmiş durumda. Yani hayatınızın en baş köşesine yerleşmiş ve tamamıyla kafayı da sizin hayatınızı bozmaya böyle adamış sanki. Yani bu kara kedi her kimse, bunu biliyorsunuz, farkındasınız. Buna karşı dikkatli olmanızda fayda var. Yani bu size zarar veren, size alta çeken, maddi manevi kayıplar yaşatan her kimse, o kişiden uzak durmanız gerekiyor. Yeniden bir doğum yaşamanız gerekiyor. Daha olgunca kararlar vermeniz gerekiyor. Biraz böyle hani fevri olarak yakıp yıkarak, bağırarak, çağırarak değil de aslında burada biraz sakince ilerlemeniz gerekiyor. Ne kadar bağırıp çağırırsanız o kadar düşmanlarınızın ekmeğine yağ sürmüş gözüküyorsunuz burada. Onlar nasıl böyle planlı, projeyle hareket ediyorlar? Sizlerin de bu düşmanlarınızı alt edebilmek için onlar kadar uyanık olmanız icap ediyor. Burada kendi iç dünyanızda bir bütünleşme yaşamalısınız. Kendi eril dişil enerjinizi bir dengeye getirmek zorundasınız. Yani bazen dengeyi dışarıda değil de kendi içimizde bulmamız şarttır arkadaşlar. Sizler kendi içerinizde ne kadar dengeli ilerlerseniz o kadar güzel bir şekilde bu hayatta ilerleyebilirsiniz. Başka türlü zorlanırsınız. Burada kontrol sizlere geçmiş aslında. Yani her şeyi kontrol edebilecek güçtesiniz. Çünkü bir sayfa kapanmış, yeni bir sayfa açılmış. Eğer mantığınızı çalıştırabilirsiniz. Zaten mantık insanıdır bu adam. Yani burada mantık, yani duygusallıktan çıkın. Bakın bu aileniz olabilir, anneniz olabilir, kardeşiniz olabilir, babanız olabilir, en yakınlarınız. Yani karınız olabilir, çocuklarınız olabilir. Bu her kimse çok yakın, uzaktan biri değil yalnız, onu söyleyeyim. Kendi hanenizin içerisinde bir insan. Bu kendi hanenizin içindeki bu düşman her kimse, burada duygusallıktan çıktığınız andan itibaren güç size geçiyor. Yani sizler güçleneceksiniz, güç kazanacaksınız ve bir takım şeyleri artık böyle saklamanız sizin için iyi. Hani bazı şeyleri devirip ortaya dökerek herkese göstere göstere değil de her ne yapıyorsanız güce gelebilmek için biraz sırlarla hareket etmeniz gerekiyor. Yani ben işte seni yıkarım, sana şöyle yaparım, sana böyle yaparım, senin canını şöyle yakarım, böyle yakarım deyip de düşmanlarınızın gözünün içine içine sokmayın yapacağınız şeyleri. Orada biraz sırlara bürünmeniz gerekiyor. Çünkü düşmanlarınız çok uyanık. Burada güçlü olmak zorundasınız. Çünkü birileri maddiyatta, maneviyatta sizden paralar tırtıklıyor. Yani sizin zorda kalmanız için her yolu deniyor.
Kafayı sizle bozmuş durumda gözüküyor. O yüzden bu kişiye çok ama çok dikkat etmeniz gerekiyor. Şans sizden yana ama bu şansı da güzel değerlendirmekte fayda var. Rumi'den de böyle bir cevaplar alalım. Bakalım neler söyleyecek Rumi. Rumi de şunu söylüyor. Değneklerin üçlüsü aşk seçilmişler için bir gemidir. Kim beni mutluluğuna çağırırsa sadece neşeli bakışlar görecektir. Aptal ol ki kalbin huzur bulsun. Yarın deme nice yarınlar geçti gitti. Yani burada çoğunuz galiba yasak aşktasınız Boğa burcu arkadaşlarım. Ya yasak aşktasınız, ya siz yasak aşktasınız ya da hayatınızdaki bir insan yasak aşkta. Ha, biri size karşı yasak aşktaysa o kişi kocanız bile olsa, karınız bile olsa maddi manevi çok ama çok dikkat edin. Duygusal davranıp da kendi malınızdan, mülkünüzden, kendi hayatınızdan, kendi konfor ve düzeninizden olmayın. Bu kişiye karşı dikkatli olun. İcap ediyorsa oturup yani bir anlaşma yapın, orta yolu bulun. En yakın zamanda da yol verin gitsin. Ha sizler bir yasak aşktaysanız bu partnerinizse eğer sizin bu kadar canınızı yakan, sizin bu kadar yüreğinize yangın veren, çünkü burada aşk var, diyor ki aşk seçilmişler için bir gemi, değneklerin üçlüsü geldiği için söylüyorum. Yani burada aşık olduğunuz taraftan yana seçimde bulun. Hani diyorsanız aşk mı mantık mı, aşktan yana bir seçimde bulunmak sizin için çok daha maddiyatta ve maneviyatta hayırlara vesile olacak. Çünkü aşk sizi doğru yola, kendi özgürlüğünüze, kendi gücünüze doğru götürecek. Aşkı seçmezseniz daha çok canınız yanar. Yani burada hani duygusallık, hani mantık değil, hani duygusal değil mantık çalıştırın demiştim ama o başka bir konudaydı. Şimdi burada aşkla alakalı bir konu varsa burada ve bu kara kedi kendi eşinizse, kendi partnerinizse, yani o artık sizin iyiliğinizi istemiyor. Size karşı böyle kötü kötü planlar, hain planlar içerisine girmiş. Onu bırakma zamanınız gelmiş. Onu söyleyeyim. Onu bırakıp aşktan yana bir seçim yapmak zorundasınız. Yani diyorum ya, eğer sizin eşinizse o eşiniz bile size şu anda kuyunuzu kazıyor, yol vermek zorundasınız. Ama yok sizin hayatınızdaki hani bir insansa ya orada da yani dikkat edin. Ya bu aşkınız olur, işiniz olur, işle alakalı iş arkadaşınız olur, durum her neyse aşkla alakalı bir konu geldiği için böyle bir şey söyleme gereği duydum. Yani ev hanenizden birisi o aşık olduğunuz tarafı istemiyor ve her şeyin de farkında. O yüzden diyor ki sen diyor benden başkasına aşık olamazsın. Sen benden başkasına aşık olursan seni darma duman ederim diyor. Senin yuvanı yıkarım, başına diyor kara bulutları geçiririm diyor.
Yani o evi diyor senin başına yıkarım diyor. Yani kendi evli olduğunuz bir insansa eğer bu kara kedi kendi ev hanenizden biri çünkü. Ona çok dikkat edin, gözünü kim bürümüş, kendi aşkınızdan tarafa gidin. Hani gerçek aşkla alakalı bir durum varsa orada evet duygusal davranabilirsiniz. Ama işle alakalı bir durumsa, iş ve para konularıyla alakalı, kariyerle alakalıysa orada duygusal davranmayı, mantıksal davranın diye söyledim. Yani aşkla alakalıysa evet duygusal davranabilirsiniz ama işle alakalıysa, ticaretle alakalıysa bu durum, orada daha mantığınızı ön plana almak zorundasınız. Çünkü maddi manevi kendi özgürlüğünüze gelebilmek için. Çünkü kartlar uyarı veriyor. Dikkat. Yani çok ama çok dikkatli olmak zorundasınız. Devam bakalım. Boğa burcu arkadaşlarım neyi bilmesi gerekiyor? Bunlar zamansız zamanı olduğu için arkadaşlar niyetim zamansız zamanadır. İstediğiniz dakika izleyebilirsiniz videolarımı. Şimdi burada şöyle bir genel gidişatınıza devam baktığım zaman Boğa burcu arkadaşım neyi bilmeli? Boğa burcu arkadaşım, yani sen her şeyden önce bir yansız olmak zorundasın. Yansızlıktan yana bir seçim yapmak zorundasın. Yansız ol çünkü en büyük mucize gerçekleşecek. İcap ediyorsa bir şeyleri taklit etmek zorundasın. Kendi merkezinde kal, kendi arzu ettiğin şey neyse sistem seninle konuşuyor, sana yollar gösteriyor. Asla ölmeyen bir şey var ki biz hepimiz Yaradan'dan geldik, Yaradan'a döneceğiz. O yani Yaradan'dan gelen işaretleri alıp kabul etmen ve o şekilde ilerlemen gerekiyor. Bu gelen işaretleri takip etmezsen çok canın yanabilir. Burada evet biraz arzular var, mücadele var. Yansız olmalısın. Kendi istediğin şey her neyse arzu ettiğin, birazcık kendi merkezinde kalmalısın. Kendi merkezinde kalarak mücadeleye girmek zorundasın. İcap ediyorsa belli başlı şeyleri taklit etmek zorundasın. Ona göre zaten sistem de sana belli başlı yollar çizmiş ve gösteriyor. Gelen işaretleri, gelen yolları yani sen kendi kendine artık seçip kendin hakkında en hayırlı olanı yani kendine bulmak zorundasın. Sana zarar veremezler diyor. Sistem devrede. Sabırlı ol, melekleri anlat diyor. Dengede kal, yükselmiş üstadlar, arkadaşlarınla zaman geçir, sevmeyi, sevilmeyi kabul et diyor. Yani burada sana zarar veremezler. Eğer sevdiğin bir kişi varsa sevmeyi ve sevilmeyi kabul etmek zorundasın. Aşkla alakalı bir konun varsa aşkı seçmek, aşkı kabul etmek zorundasın. Çünkü burada sistem devrede. Arkadaşlarınla diyor zaman geçir, sabırlı ol. Yükselmiş üstadlar seninle sana yol gösteriyorlar. Meleklere anlat sıkıştığın yerde, işin içinden çıkamadığın bir şey olursa meleklere anlat. Dengede kalmak önemli. Şu ara her ne oluyorsa dengede kalman önemli ama dengede kalırken de kendi merkezinden şaşma. Ben ne istiyorum, ben neyi arzu ediyorum? Kendi arzularından taviz vererek ilerleyemezsin bu hayatta. Kendi arzularını da işin içine katman çok önemli şeklinde uyarılar geliyor.
Şöyle bir devam bakalım ne çıkacak. Köpek metaforu geldi. Sadakatin simgesi köpek demiş, dosta gül düşmana diken gibidir. Köpek aynı zamanda yarattığı ve sahip olduklarına sadakattir. Yani şu ara yani kartlar diyor ki tabiri caizse köpek gibi diyor, yarattığın her şeye, elindeki her şeye sahip çık, sahip ol. Yarattığın her şeyi koru. Senin belki hani yarattığın şeyler, istediğin, arzu ettiğin şeyler başkalarına belki ters düşebilir. Ama diyor ki sana burada bir köpek gibi isteklerine, hayallerine, arzularına sahip ol. Hani ben köpeği de kötü anlamda söylemiyorum. Burada köpek metaforuyla geldiği için söylüyorum. Hani bu semboldür sadece. Hani diyor ki yani köpekler sadıktır ya, onun gibi diyor sadık ol yani. Sadakatli ol. Arzu ettiğiniz, hayal ettiğiniz ne varsa yarattığınıza, şu anda elinizde var olan her şeye sahip olmak ve sadakatli olmak zorundasınız. Ancak o şartlarda ilerleyebilirsiniz. Ama burada diyor ki çölün ruhu geldi. Arzu ettiğine kavuşamamaktan gelen üzüntü, özlem ve hasret. Leyla'ya kavuşmak isterken özüne rastlamak, Mevla'ya varmak. Çölün ruhu diyor sana tekamülü öğretiyor. Siz kendi arzu ettiğinize kavuşamıyorsunuz. Çünkü orada fedakarlık etmeniz gereken şeyler var. Kendi yarattığınızı korumadığınız için, kendi çıkarlarınızın peşinden koştuğunuz için bazılarınız orada canınız yanmış. Ama burada sistem özellikle uyarıyor. Sistem devrede. Elinde ne yarattıysan, neyi arzu ediyorsan o yarattığın hayalinin, isteklerinin peşinden gitmek zorundasın. Ay işte benim konforum bozulmasın, benim düzenim bozulmasın diye salak saçma yanlış insanların peşinden gidersen sistem seni alaşağı edecek. Yani buna da zaten söylüyor hani arzu ettiğine diyor kavuşamamaktan gelen üzüntüyü yaşarsın başka aksi takdirde diyor yani. Leyla'ya kavuşmak isterken özüne rastlayacaksın çünkü sen orada hani git mücadele et diyor. Mücadele etmeniz gereken konu her neyse orada mücadele etmeniz şart. Başka türlü sistem sizi yorar çünkü. Aşık olma ya da evlenme teklifi, duyguları dengeleme ihtiyacı, sosyal bir etkinlik daveti geldi. Tarafsız karar verme, işine yaramayanlardan kurtulma, bir durumdaki espriyi görme demiş. İnançta bir sıçrama, hayallerini takip et, beklenmedik fırsatlar. İşte yani az, öz, net. Yani benim de bu yaptığım açılımın özü şuydu zaten. İnançlarında bir sıçrama gerçekleşecek. Yani tabularını yık diyor. Hayallerini takip etmek zorundasın Boğa burcu arkadaşlarım. Hayalin neyse o hayalini takip ettiğin andan itibaren beklenmedik fırsatlar sana böyle yağmur gibi yağacak. Böyle dolu dolu bereketle gelecek. O yüzden tarafsız karar verme demiş. İşine yaramayanlardan kurtulmak zorundasın. O durumdaki espriyi de gör yani. Evet, bazı şeyler zor ama yapabilirsin, başarabilirsin. Hayallerini takip et Boğa burcu arkadaşım. Ben sevgiyle aldım, kabul ettim. Şifa olsun. Hoşça kalın. Bay bay.